Bizim 10 tane bakanımız olması lazım. 10 tane. Onlar da teknisyen olacak. Aydın'daki bütün müdürlükler, bölge müdürlükleri dahil il meclisine bağlanacak. İl meclisi var ya, il genel meclisine bağlanacak bunlar. Tayinlerini, terfilerini, bütçelerini, programlarını hepsini il bütçesinden, il meclisinden alacaklar. Yerel politikacı, bak yerel politikacı. Bana derler ki bu adam politikacıyı sevmez. Yerel politikacı. Şimdi serseri mayın gibi dolanan yerel politikacı var ya, burada da vardır öyle adamlar. Defter dürmek üzerine. Bir defter dürmek kaldı siyasetçilerin elinde Allah'ın izniyle. Çünkü ekonomi alındı ellerinden. Diğer hizmetler zaten alındı. Güvenlik, müvenlik zaten o işlere bakmıyorlar. Bir tek tayin terfi kaldı. Aydın'da da çok severler bu işi. Bu tayin terfi var ya, sabah erken kalkan burada da müdür olur Allah'ın izniyle. Her yerde öyle de yani. Aydın da çok sever bu işi. Çünkü bizim Nazilli'de o zaman Nazilli'deki başhekim 15 günde bir değişirdi. Aynı adamlar değiştirirdi ha. Ya böyle bir şey olmaz ya. Bir gün bir yazı. İsmini söylemeyin. Falan memurun. Şimdi adam hastanede başhekimin imzasını taklit ediyor. Bilmem işte disipline uymuyor. Başhekim de diyor ki sağlık müdürlüğünün elemanı. Bunu diyor asli görevine gönderin. Yazı. Biz de asli görevine, yani biliyorsunuz bir yol var arada. Yani oradan aldık, yolun öbür tarafına verdik onu. Zaten orada görevli adam. Gitmediği parti başkanı kalmadı. O da bir onlardan hava çıktı. Bu sefer ilgili bakana gitti. Bakan yazıyor şimdi adımıza. Falan memurun hastanedeki görevine iadesiyle neticenin bildirilmesi. İade edecekmişiz. Neticeyi de bildirecekmişiz. Öyle emir buyurdular. Tabii biz gereğini de yapmadık, neticeyi de bildirmedik. O sayın bakan geldiği zaman dedim efendim, böyle bir yazınız dedim, oldu, yazı yazdınız dedim. Siz dedim başhekim olsanız ve böyle bir memurunuz olsa, o memuru gönderseniz, sonra size rağmen geri gelse, başhekim kim olur dedim, siz mi yoksa o memur mu olur başhekim? Ya dedi işte bana öyle söylemediler de bilmem ne. Kardeşim her söylenene iş yaparsan biz burada neciyiz? Bizi buraya niye dikmişler? Bu işleri yapmak için dikmişler. Sana böyle bir konu geldiği zaman kardeşim git işine ya, oranın valisi var kardeşim ya. Bırak böyle şeyleri ya. Ben bakanım kardeşim ya. Adam havada kapıyorlar adam, havada. Nazilli'de bir başkomiser. Adam orada ilçe başkanının kucağından çıkmıyor. 6 yıl kalmış orada. Soruşturmayla almışız merkeze. Şimdi geri gidecek. İlçe başkanı istiyor onu geri. İşte uğraş uğraş, emniyet müdürüne söyleniyor, emniyet müdürü. Dedim bana söylesinler. Neyse bir 5-6 ay sonra bana söylendi. Dedim kim istiyor dedim o başkomiseri geri? İlçe başkanı. Bu adam dedim ilçe başkanının emrinde mi çalışacak? Kaymakamın emrinde mi çalışacak? E ya dedi işte ben bakanım dedi ya. Yani 40 yılda bir bir şey istedik dedi ya.
Dedim yanlış o zaman. Yani bu istediğiniz de yanlış. Ya yaptığımız, yapacağımız şey de yanlış. Bu olmaz ki böyle ya. Ya bak nelerle uğraşıyoruz görüyor musunuz? Ama Aydın'ın altında, Germenciğin altında 170 derece ile 230 derece 1000 litre saniye su var biliyor musunuz? Doğal gaz var, doğal petrol. Petrol nedir? Petrol, doğal gaz nedir? Orada sıcak su var Germenciğin altında. 600 litre saniyesi hazır. Ne zamandan beri? 25 yıldır. 1200 metrede bekliyor. Aydınlıları bekliyor. Aydın'daki politikacıları, Aydın'daki bakanları bekliyor. Buranın yöneticilerini, buranın halkını bekliyor. Bu milli serveti yerin altında tutmanın vebali ve günahı yalnız Aydın'a mı aittir? Bunun projesini hazırladık. 300 milyon para verdik. Çevre Bakanlığı'ndan getirilmişti. Aydın'ı 6 ay ısıtıp 6 ay soğutacaktı. Dünyada ilk defa bir şehir hem ısıtılıp hem soğutulacaktı. Kütahya dedim, Bilecik'e gittim, Bilecik'e. 40 derecelik suları var. Bir mahalleyi ısıtıyorlar. Ama suyu ısıtma kaydıyla. 40 derece yetmiyor. Onu ısıtıyorlar. İlave ısıtıyorlar tabii, enerji sarf ediliyor tabii. Ondan sonra da bir mahalleyi ısıtıyorlar. Bizim burada 230 derecelik sıcak su var. 25 yıldır kuyular kazılmış duruyor, duruyor. Ve Aydın'da bu servetin üzerine oturuyor. Bunun günahını tek tek Aydınlılar olarak nasıl vereceksiniz? Tek tek. Yalnız yöneticileriniz değil, yalnız politikacılarınız değil. Adam işte falan katip, feşmekan bilmem ne, o katip oraya gitsin, orası müdür olsun, bilmem nedir bunlar ya? Müdür olsa ne yazar, olmasa ne yazar ya? Böyle kıytırık işlerle uğraşarak burada zaman öldürmedik mi? Neden bizim defterimiz dürüldü burada? Bu projelerden dolayı defterimiz dürüldü. Başka ne için dürüldü? Millet benden korkmadı, projelerden korktular. Sanki babamın projeleriydi bunlar. Kendi projeleriydi bunlar. Devletin projesiydi.